Kavga etmeyi bile sevdiğiniz insanlar vardır. Çünkü sonunda hiçbir şey olmamış gibi birbirinize güleceğinizi bilirsiniz. Başarılı bir insan olmaya çalışmayın. Değerli bir insan olmaya çalışın. Başarılı bir insan hayattan verdiğinden fazlasını alır, değerli bir insan ise hayattan aldığından fazlasını verir. Yaşamayı öğrendiğimi sanırken ölmeyi öğreniyormuşum meğer. Bilinmesin, yalnızlık biraz da her şeyi bilmenin ta kendisidir. Victor Hugo'nun da dediği gibi yerini vaktinde terk etmeyi bilmek gerçek olgunluktur. Sadece acizler kalmakta ısrar eder. Demişler ki malı mülkü değil, kaşı gözü değil, hırkası, heybesi de değil, merhametidir bir insanı güzelleştiren. Doğru yolda ilerlediğinden emin olmak için önüne değil, kalbine bak. Yollarda kaybolabilirsin ama kalbinin pusulası her zaman doğru yolu gösterir. Bir kadın onu ağlattığın halde yine de sana nasılsın diye sorabiliyorsa o kadını sakın kaybetme. Çünkü bil ki bir kadının gözyaşları çok değerlidir. Ve bir kadın ancak çok sevdiği insan için ikinci kez ağlamayı göze alabilir. Sevdiklerinizi ağlatmayın. Uzaklaş. Senin için mücadele etmeyenlerden, seni koruyup gözetmeyenlerden, senden çıkar ve menfaat bekleyenlerden, verdiği sözden geri dönenlerden uzaklaş. Unutma, kötüden uzaklaşmak insanı iyiye yakınlaştırır. İnsan seviyorsa iki şeyi asla yapmaz. Aldatmaz ve ağlatmaz. Çünkü aldatmak insan onuruna, ağlatmak ise insan yüreğine yapılmış en çirkin saldırıdır. İnsan sevmeli bazen bir insanı yahut da bir ağacı ya da kanadı kırık bir kuşu. Zaten sevmezse insan, insan mı olur?
Kadın yediği yemekle değil, gördüğü sevgiyle doyar. Harcadığın para kadar değil, gösterdiğin sevgi kadar güzelleşir. Gerçekten senin olan senden başkasına gitmez. İçin rahat olsun. Bu gece seni üzen şeyleri düşünerek uyuma. Bir gün biriyle daima mutlu olacağını düşünerek uyu. Çünkü mutlaka bir gün biriyle daima mutlu olacaksın. Mutlu mu olmak istiyorsun? Her arkandan konuşana kulak asma. Her söz veren sözünü tutar sanma. Her tanıştığın insanı kendin gibi bilme. Kimseye hak ettiğinden fazla değer verme. Mutsuz edeni değil, huzur vereni seç. Seni çekemeyenlere gül ve geç. Yalan öyle nüfus etmiş ki insanların diline doğruyu söylemek gerekirse diye bir kalıp var. Tesadüf değil, çünkü kimse hayatına boşu boşuna girmez. Kaderin değil, çünkü kaderin olsa sen göndersen bile o yine de senden gidemez. Kötülüğe doğrulukla, iyiliğe iyilikle yanıt ver. Aşktan korkmak, yaşamdan korkmak demektir ve yaşamdan korkanlar şimdiden 3 kez ölmüşlerdir. Yanlış düşün, bu sorun değil ama her zaman kendin düşün. Hakkınızda kimin ne dediğini dert etmeyin. Neticede insan hazmedemediğini kusar. Bazıları sahip olamadıkları kalitenin, ait olamadıkları kişiliğin ve yaşayamadıkları mutluluğun reklamını çok iyi yaparlar. Uzak durun. Belki de sonu nasıl bitecek diye korkmaktan sevmeyi unuttuk. İyi niyetinizi kullanan insanlara arada kötü tarafınızı da gösterin ki sizi salak, kendini zeki sanmasın. Mutluluk aramakla bulunacak bir şey değildir. Onu inşa etmek gerekir. Vicdan barındıran bir el, içinde merhamet olan bir yürek ve gülüşünde samimiyet taşıyan bir yüzden güzeli yok.
Boş verdiğin kadar huzurlu, takmadığın kadar mutlusun. Bilirim aydınlık için karanlık da gerekli. Kaç dil bildiğin önemli değil, gönül dili bilmektir insanı değerli kılan. Ve insan sadece ölümle kaybetmez sevdiklerini. Dünyada kusursuz iki insan vardır. Biri ölmüştür, biri de doğmamıştır. Neyi yitirmişse en güzel onun türküsünü söylermiş insan. Ve sordular, neresi daha karanlık bu alemin? Ve ben cevap verdim, sevginin olmadığı her yer. İnsanlar asla söyledikleri kadar meşgul değillerdir. İnsanların öncelikleri vardır ve bazen sıra sana gelmez. Başlamak için mükemmel olmak zorunda değilsin. Fakat mükemmel olmak için başlamak zorundasın. Birilerinin mutluluğunu yazmak için kalem olamıyorsan, bazılarının hüznünü kaldırmak için hoş bir silgi olmayı dene. Niçin mi fikir değiştiriyorum? Çünkü ben fikirlerimin sahibiyim, kölesi değil. Kimse elindekinin değerini bilmez, sahip olduğun sürece. Ama bir gün elinden uçup gittiğinde tek bir söz kalır: keşke. Kardeş demek ne kadar uzak olursa olsun, kalbi hep onunla atmak demektir. Her ağlayan güçsüz değildir, tıpkı her gülenin mutlu olmadığı gibi. Verdiğimiz çabaya değmeyen insanlar var. Yıldızlar kadar arkadaşın olacağına, alacakaranlıkta parlayan ay gibi tek bir dostun olsun yeter. Bizim de yükümüz ağır ama kimseye gel taşı demedik.
İşi düşmeden yolu düşen insanlar lazım hepimize. Bir İskoç atasözü der ki, yaşarken mutlu olmaya bak çünkü uzun süre ölü kalacaksın. Sizi yıpratan insanlardan sessizce uzaklaşın. Cevap vermen gereken tek kişi her sabah aynaya baktığında gördüğün kişidir. Matematiği zayıf bunca insanın menfaatlerini hatasız hesaplaması bana ilginç geliyor. İyileri aptal sandığımız yerde yitirdik insanlığımızı. Düşünceli olun çünkü karşılaştığınız herkes inanın en az sizin kadar zorlu bir mücadele veriyor. Niye kimse kimseye güvenmiyor zannediyorsunuz? Çünkü herkesin geçmişinde onu çok güvendiğine pişman ettirmiş biri var. Hiçbir dil özlemi taşıyacak kadar güçlü değil. İnsan bu yüzden özledikçe sessizleşir. Yokluğunuzdan korkacak insanlar biriktirin. Diğerleri her an gidebilir. Ben Ömer Hançeri. Hangi ana dilde anlatılırsa anlatılsın sevda, sevdanın adı eğer insansa, yüreklerimizden yarınlarımıza taşıdığımız o güzel duygularımızın, sevgilerimizin, merhametlerimizin, iyi niyetlerimizin yok olmayacağı bir düzende sizlerle aynı sayfada olmak benim için çok büyük bir onur, büyük bir şeref. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı dostlarınızla paylaşmayı, kanalımıza dostlarınızın abone olmasını sağlamayı unutmazsanız bundan onur duyarım, şeref duyarım. Her şey gönlünüzce olsun. Unutmayın, en güzel sevgi insan sevgisidir. Yüreğinizdeki sevgiyi lütfen dostlarınızla menfaatsiz ve çıkarsız paylaşın. Saygılarımla.